Bir, iki, üç.
Esas ayı.
Aferin sana. Bir daha. Sesli, sesli Zeynep. Hadi Zeynep.
Bir ses, bir oyun.
Dur.
Merhabalar arkadaşlar. Beni hatırlıyorsunuz. Bugün Astrobot'ta üçüncü videomuzu çekiyoruz. Tüy kümesinde kuş boss'u yeneceğiz. Şimdi gidiyoruz. Evet. Güzel. Hmm. Biraz garip geldi. Sen de kimsin? Ateş üfleyen tornaviday. Baykuşlar. Aa. Top mu olacağız acaba? Anlayamadım. Aa, top oluyoruz. Bir dakika. Oo, o, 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 o. Yanardağ buzu. Bunlar ne iş var ya bu güzel yerde? Evet, devam edelim. Kapı açtık. Oo. Hop, unutmayalım. Şimdi tekrardan devam. Ee, bizi nereye fırlatacak bu? Uçuyoruz şu an. Oo, oo. İşte kuş boss. <laughs> Bir dakika ya. Bunları mı öldüreceğiz yani? Zorunlu mu? Al sen. Hayır, hayır, hayır. Aa. <laughs> Oo. Ağızdan kurşun ateşlemek biraz saçma bir şey. Hmm. Boys. Yine kükreme. Güzel. Oo, hayır, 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 olamaz. Hayır. Ya, hayır. Onları hiç sevmiyorum. Gidin buradan, ateş üflemiyorsunuz. Oo. Kurşun ateşlemek yine saçma. Evet. Yanan gaga. Hmm, ben öldürdüm. Yine üfledi. Hayır, hayır. Olmaz. Ay. Hayır. Ölüyorduk az kalsın.
Oo. Bu düştük. Oh, hayır hayır. Boing. Bu sefer kırılacak bence. Bayağı hızlı. Hiçbir şey olmadı. Her şeyimle titreyerek yapıyorum aman ya. Bunlarla bunları mı öldüreceğiz? Oo. Hiçbir şey yapmadı. Evet, yanan gaga. Gidiyoruz. Oo. Oo. Hmm. Evet, artık son vuruşu yapalım bence. Bence son vuruş. Oo, haklıymışım. Aha. Kuş düştü. Düşüyor. Evet. Günlük bu kadarmış arkadaşlar videomuz. Sizleri çok sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.